Feuer heute bei uns an der, gegenüber von der Anlage. Boah. Die Feuerwehr kommt irgendwann. Boah. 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 Mal ein bisschen was filmen.
Ağaçlar telleri birbirine katıp ondan kıvılcım çıkıyor. İyicene bir tane kıvılcım oraya. Görsünler gözleri. Bu yakada koyun yatağı var. Koyun yatağına bir atlasa evvelki sene amca oğlanların iki yüz elli tanesi gitti öldü böyle. Oraya bir atlasa koyunu da kurtaramazdı.
Ateş oradan çıkıyor.
Eğer oradan yangın çıkıyor yani şuradan ateş başlayın. Ya buraya ne yer? Oradan yangın çıkıyor, ateş başlayın oradan. Bunu sonra şey, oradan yangın çıkıyor. Ateş başlayın.
Biz burada e, dün de müdür şey e, temizlik işleriyle görüştük. Belediyeyle görüştük inci yönetim olarak. E, sürekli yol kenarında şişeler, temizlenmeyen e, atıklar, kuru şeyler. Şurada da görürsünüz. Bu tarz şeylerin içerisinde cam şişe, sigara denk geldiği için maalesef insanımız da duyarsız. Muhtemelen ondan oldu. İsterseniz sitemizin öbür taraftaki refüjlere de bakabilirsiniz. Aynı şekilde göreceksiniz kırık bira şişeleri. E biliyorsunuz havalar sıcak. Yani ne yazık ki bu sene bu kadar e, özensizlik, bu kadar bakımsızlık. Biz maalesef ilk kez bu sene buraya denk geldik. Dört yıldır burası var. Dört yıldır iyi kötü işte orta refüjler, kenarlar. Biz hatta sitece bazen topla, kendimiz topluyoruz. Fidanlık e, daha önceden e, bir seraydı. E, sonradan hatta görmüşsünüzdür muhtemelen atıkları. Duman da e, itfaiyenin dediğine göre o yüzden öyle yoğun çıkıyor. E, içerisinde çok fazla plastik saksı malzemesi geri kaldı. E, başka e, atıklar kaldı. Yani bir şekilde boşaltıldı, sera götürüldü. Burası bu şekilde kaldı. Şu tepe e, herhalde biz geçen sene en az, geçen yaz özellikle pandemide insanlar boşken yasak olmasına rağmen her gece jandarma tepeden gençleri topladı. Yani alem bölgesine yapılıp da alkol tüketilen bir yere dönüştü. Ee, biz bunlardan zaten şikayetçiydik. Maalesef tek başımıza pek bir şey elde edemiyoruz. Önce bir şeyler olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yandı. Üzgünüz yani, inşallah bir şekilde önüne geçilir diye düşünüyoruz.
Ama benim panjurlar var.
O kadar eskiden.
Allah çok şükür.
Ama şey, şura şurada şimdi, orada yanacak.